Bu Kur'an-ı Kerim'i Avrupalılar, oryantalistler çok iyi okuyorlar. Vatikan'daki papazlar da okuyorlar. Müslümanları nasıl kandırabiliriz? Nereden kafalarını karıştırabiliriz diye çok Yahudi alimlerinden, papazlardan bu Kur'an-ı Kerim'i okumuş da kitap yazmış Avrupalılar var. Çok Almanca, Fransızca, İngilizce Kur'an-ı Kerim'i tercüme edenler var. Fransızca, İngilizce, Almanca. Kendisi şey ama Müslüman olmamış. Okuyorlar. Tabi okurken okurken dayanamayıp efendim imana gelenler de var. Tüm hayatını değiştiren var. Yani bir insanın hayatının tamamını, istikametini, her şeyini, çevresini etkileyecek bir karar vermesi kolay değil. Ben Müslüman oldum diyebilmesi çok zor bir Avrupalı'nın. Anası babası darılacak, akrabaları ilgiyi kesecek, toplumda yalnız kalacak, alıştığı birçok doğru bildiği her şeyden vazgeçecek, efendim yanlış olduğunu anlayacak filan. Çok zor bir olay ama mümin olanlar da var. Bir kısmı da kafir olarak okuyor. Okumak yetmiyor. Ne yapmak gerekiyor? Okuduğuna göre Cenab-ı Hak ne buyurduysa onu tutmak gerekiyor. Ne emrettiyse onu yapması gerekiyor. Onun için nasıl okumak lazım bu kitabı? Bu kitabı büyüklerimiz, selefi salihinimiz, yani bizden önce İslam'ı tanımış olan, yaşamış olan, şimdi ahirete göçmüş olan insanlar. Onların tecrübelerinden biz yararlanabiliriz. Nasıl okurlarmış? Birkaç ayet, birkaç ayet böyle okurlarmış. Anlayabileceği, hazmedebileceği kadar birkaç ayet okurmuş. Bunu nasıl tatbik edebilirim, uygulayabilirim diye düşünürmüş. Uygulamasını yaparmış. İyice hem okudu, hem anladı, hem de tatbikatını yaptı. İyice hazmetti. Ondan sonra öteki ayetlere geçermiş. Ondan sonra onları da öğrendi, ezberledi, efendim uyguladı, hayatına tatbik etti. Ondan sonra ötekisine geçermiş.